Evet artık çok soğuk. Gidebilir miyiz? Hadi. İnelim. Eldivenlerin ne kadar küçük. Göstersene ellerini. <laughs> Bu eldivenlerin içine 3 tane daha senin elin girer. Kimin eldiveni bu?
Ablamın.
<laughs> Yanakların da var ya, ne olmuş biliyor musun? Donmuş, donmuş. Hadi gel. Şurada buzlu yol var. Bakalım oradan inebilecek misin? Hadi gel.
İnerim.
Hadi gel bakalım. Çok dikkatli olman gerekiyor. Bekle. Bekle. Bak. Bu yokuştan inebilir misin?
İnerim.
Hadi bakalım.
Koşarak mı?
Hayır tabii ki, bence koşma. Bir dene bakalım önce. Koşma. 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 Nil. Vallahi gitti ya. Gel. Benim ayaklarım kayar. Bak ayağın kaydı, gördün mü? Çok kötü, çok korkunç. Çatır çutur sesler geliyor. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu söyle. Niye ağladın? Niye ağladın? Niye? Niye? Söyle. Ne oldu?
Köpekler geldi dedi.
Köpekler geldi demedim. Çatır çutur sesler geliyor dedim kardan böyle. Bak kardan çatır çutur sesler geliyor dedim. Köpek geldi demedim. Ya çok komiksin. Gel. Tamam hadi gel. Bak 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 sevimli şeye bak. Bak ne geliyor. Bak bak bak. Bak bakalım sevdirecek mi kendini hadi. Git bakalım. Ay bak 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 bak. Çişini yapıyor orada. Dikkat et. Aa. <laughs> Erkek mi kız mı?
Bir şey yiyor.
Kar yiyor. Kar yağdı, sevindi, o da oynuyor tabii.
Ha.
Sevebilir miyim?
Tabii sevebilirsin. Evet.
<laughs> Çok tatlı Nil. Ver bakalım. Evet.
Fotoğraf mı çekiyorsun?
Yakın temas. Eldivenli olmadı.
Merhaba. Çok iyi.
Çok bunalmasın çok.
Ops.
Ürkerse yok.
Kör mü?
Ürkerse havlayabilirsin.
Naz körlüğü nereden çıkardın?
Hayır, gözleri beyaz mı?
Gözünün birinde leke var da.
Ha, bak demek ki kızım doğru söylemiş. Bizim şey sitede de var bir tane de onun da o da bayağı şey.
Adı ne?
Bulut bulut.
Bulut.
Bulut bulut.
Erkek. Ama çok tatlı.
Evet.
Bulut merhaba.
Bak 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 bak.
Gel. Ben sevebiliyorum. Ama korkuyorum. Yuvak yuvak.
Kork.
Gel hadi gel.
Tanışmıyor ya sizinle, o yüzden.
Çok da korkmasına gerek yok.
Öyle ama yeni tanıştı ya, o yüzden yani.
Korktu anneciğim.
Evet.
Evet.
Yoksa o da seni sevdi.
Koklayayım, koklatayım. Öyle koklamıyor.
<laughs> Koklat. <laughs> Ne koklatacaktın anneciğim? Ne?
Elimi.
Elini mi? <laughs> Elini. Nil, bu Naz eldivenlerini alabilirsin.
Sonunda ellerim yandı.
Yandı şeyden. Bunun üstünden yürüyebilir misiniz?
Evet, çok.
Üstten. Bekle. Üstten. Hadi gel. Umarım düşmezsin.
Anne.
Gel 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 gel. Hadi devam et, devam et, devam et.
Bana kadar.
Devam et. Evet Naz, tökezliyorsun.
Ama burada Anne.
Tökezliyorsun, gidemiyorsun. Devam et Nil.
Anne.
<laughs> Ayağına ne oldu?
Ayağım. Ayağım.
Ay, hareket ettiremiyor. Gel. Hadi tut tut, acıdım gel. Tut elimi.
Hey!
Nil adım at.
Hilebaz.
Nil adım at.
Yan yürü Nil, yan yürü.
Adım at.
Yan yürü aşkım. Aa.
Evet, inebilirsin devam edemiyorsan.
Şuradan in.
Tam kazanana çikolata alacaktım. Nil hadi devam et.
Hadi.
Hadi Nil, sana güveniyorum. Evet.
Ama eğer ikimiz kazanırsak?
Devam et. Tamam, ikiniz kazanırsanız ikinize. Hadi çok az kaldı Nil. Çok az kaldı.
10, 9.
Oradan hızlı bir şekilde inebilirsin. Aferin sana Nil. Hadi Naz.
Evet, hakikaten.
Evet, harika. Hadi gelin çikolata almaya.
Ben parka gitmek istiyorum.
Ne?
Parka gitmek istiyorum.
Parkta hiçbir şey yok. Hadi gidiyoruz.
Ben çikolata almaya.
Evet hadi çikolata almaya.